Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Estağfirullahal azim, estağfirullahal azim, estağfirullahal azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen ve rasula. Bismillahi hayril esmai, bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey sıfatların ve isimlerin tecellisinde güzelliğin sonsuz mertebeleri bulunan ve kainattaki bütün güzelliklerin kaynağı olan Cemil! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah'ım! Ey her şeye her şeyden daha yakın olan Karib! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah'ım! Ey dua ve ihtiyaçlara cevap veren Mucib! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah'ım! Ey varlıklara yaptığı gibi binbir çeşit ikramlarla kendini sevdiren ve bütün kalpler için bir parça muhabbeti, sevilen her şeyden daha sevimli olan Habib! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah'ım! Ey her canlıya hususi şefkat ve ihsanı olan ve onlar üzerinde iltifatların incelikleri görünen Rauf! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah'ım! Ey sınırsız ikramlarıyla varlıklarını donatan Atuf! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah'ım!
Ey isim ve sıfatlarıyla tanınan maruf! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah'ım! Ey varlıkları nazik ve latif güzelliklerle yaratıp onlara ihsanda bulunan ve ilmi bütün varlıkların inceliklerine nüfuz eden latif! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah'ım! Ey akla gelebilecek her türlü büyükten ve daha büyük ve yüce olan azim! Ey hiçbir noksanı olmayan sonsuz rahmetin en ince cilvelerini gösteren sınırsız şefkat sahibi Hannan! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah'ım! Ey bitmez tükenmez ikramlarıyla ve nimetleriyle yarattığı varlıkları terbiye edip besleyen Mennan! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey kulların amellerine hakkıyla karşılık veren Deyyan! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey bütün kusurlardan, noksan sıfatlardan, acizden ve şerikten münezzeh ve uzak olan Sübhan! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey kullarına güven veren Eman! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey varlığa kesin deliller yaratan Burhan! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey her şeyi idaresinde bulunduran Sultan! Ey hiçbir noksanı olmayan sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey kendisinden yardım istenen müstean! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey kainatta görünen bütün iyilik ve güzellik ve ikramlar, güzel isimlerinin birer ihsanı olan Muhsin! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey her şeyden ve insanın düşünebildiği bütün mertebelerden daha yüce olan Müteal! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey bütün mahlukatına sonsuz merhamet ve şefkatle rızık veren Rahman! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah!
Ey her varlığa merhametle pek özel ihsanlarda bulunan Rahim! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey ikramı ve ihsanı bol olan Kerim! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey sonsuz büyüklüğünde sanının ve kemal sıfatların yüceliği görünen Mecid! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey kainatın tamamına ve kainatta bulunan her varlığa bizzat hükmeden ve kendisinin hiçbir şekilde dengi ve benzeri olmayan Ferd! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey kendisi tek olan ve asla eşi ve çifti bulunmayan Vitir! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey her şeye hususi olarak sıfatlarıyla ve birçok isimleriyle tecelli eden ve birliğinin delilleri her bir varlıkta açıkça görünen Ehad! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey her şey her haliyle kendisine muhtaç olan fakat kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan Samet! Ey hiçbir noksanı olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey hamd edenlerin bütün övgüleri yalnız kendisine ait olan ve varlıktan yükselen bütün övgüler kendisinin sonsuz ihsan ve ikram sahibi olduğunu bildiren Mahmud! Ey hiçbir noksanı olmayan ve mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ey sözünden asla dönmeyen Sadıkul Vaad! Ey hiçbir noksan olmayan ve sonsuz mükemmel sıfatların sahibi olan Allah! Ya Rabbi, bu esmalarınla özel olarak sana dua ediyor, yalvarıyoruz. Bugünümüzü, yarınımızı bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Ya Rabbi, bu isimlerin hürmetine başımıza gelecek her türlü belalardan, musibetlerden, sıkıntılardan ancak ve ancak sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, bu isimlerin, bu dua hürmetine geçmiş bütün günahlarımızı affı mağfiret eyle. Ömrümüzü hayırlı, bereketli kıl. Ya Rabbi, rızana layık bir kul eyle bizleri. Ya Rabbi, bu duaya amin diyen bütün mümin kardeşlerinin bütün sıkıntılarını gider Ya Rabbi. Onlara bol bereketli rızıklar ihsan eyle.
Ya Rabbi, bütün dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Bu duaya amin diyen bütün kardeşlerimizin bütün hayırlı isteklerini ver Ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.